Ağlama. Sen bilmiyor musun ne olduğunu da kendini suçluyorsun. Nilgün dediğine ne bakıyorsun sen?
Nilgün adına sizden özür dilerim.
Bak Cengiz amcan da özür diliyor.
Melisa kızım, Nilgün teyzeni tanıyorsun sen. Selim'e biraz fazla düşkün. O yüzden böyle abartılı tepkiler verebiliyor. Sen onun kusuruna bakma. Yoksa o da seni çok sever.
Ya Selim benim için çok değerli. Ben ona zarar vermek ister miyim?
Biliyorum kızım, olur mu öyle şey? İnan bana Nilgün teyzen de biliyor bunu.
Cengiz. Hepimiz evladımıza düşkünüz ama hiçbirimiz Nilgün gibi davranmıyoruz.
Evet, haklısın. Nilgün bu konuda biraz fazla evhamlı.
Cengiz sanki bu evham gibi bir şey değil. Selim bir daha ölemez dedi bize. Yani sanki daha önce ölmüş gibi. Delirdi mi bu kadın, böyle saçma sapan konuşuyor? İnsan sapasağlam oğlu için böyle bir cümle kurar mı? Ha?
Gergin olunca o ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Melisa hadi kızım toparla kendini. Tamam mı? Nilgün teyzenin kusuruna bakma. Özür dileriz tekrar.